Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Cebirsel ifadeler ve özdeşlikler konusunda soru çözmeye devam ediyorum. İki sorumuz var bugün. Birincisi şöyle, x kare artı 8x artı 15 çarpanları nelerdir diye soruyor. İkinci sorumuzda x kare eksi 12x artı 35. Biz daha önce anlattığım gibi birinci ve sonuncu olan ifadelerin kareköklerinden yola çıkarak çarpanlarına ulaşabiliyordum. Ama tam kare olduğunda bunu söylemiştik. Kolay karekökünden gidebiliriz diye. Şimdi bakıyorum. Tam kare değil ama çarpanlarını gene kullanarak yapabiliyorum. 3 ve 5, 3 kere 5 15 olduğuna göre 3 ve 5 bunun çarpanları. Pozitif burası. O zaman her ikisi de pozitiftir. X artı 3 ile çarpı x artı 5 bunun çarpanlarıdır. Şöyle bir sağlamasını yapalım hemen. Bununla çarptığımda x kare, evet. Bununla çarptığımda 5x, aklımızda tutalım. 3 ile çarptığımda 3x, 5x daha 8x. Tamam. Bununla çarptığımda 15, o da burayı verdi. O zaman eşitimizi bulmuş olduk denklemimizi. İkinci soruya bakalım. X kare eksi 12x artı 35 şeklinde verilmiş. Şimdi ben ne yapıyordum? Hemen en son bulunan ifadenin çarpanlarını yazıyordum. 7 kere 5, 35. O zaman şöyle yazdım. Peki artı 35 olması gerekiyor. Fakat burası eksi. Diyorum ki bu da eksi, bu da eksi olsa çarptığım zaman artı 35 verir mi? Evet. Topladığım zaman eksi 12'yi verecek. Veriyor mu? Toplamları eksi 12. Evet. O zaman diyorum ki burası x çarpı x'ti. Yazalım bakalım. X eksi 7 ile x eksi 5 bunun çarpanlarıdır. Şöyle bir sağlamasını yapalım. Ne yapıyordum? Bununla çarpıyordum, bununla çarpıyordum. Bununla çarpıyordum ve bununla çarpıyordum. X kare eksi 5x, buraya bakalım. Eksi 7x, eksi ile eksinin çarpımı artı 35. Burası da zaten toplandığında x kare eksi 12x artı 35. Sağlamasını da yapmış olduk. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için.